Hepsi arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlarımla <laughs> PUBG oynayacağız. Üçümüz, birisi büyük, birisinin kardeşi. Beraber oynayacağız. Evet arkadaşlar, uçağa bindik. Bu ama ilk videom, PUBG videom. Sonlarda şey diye yapacaktık. Başka video oyunları da anlarız. Şimdi atladık. O üst arkadaşında ikisinde de şey var. Uçak var, bende yok. Onlar şey sandıktan çıkarmışlar, öyle diyorlar. Evet arkadaşlar, atladık daha. İnşallah ölmem. Çok kasıyor çünkü.
Evet arkadaşlar, ben de Gülen arkadaşıyım.
Konuşuyor şu an.
S2Y Edit benim.
Buraya o benim.
İşte sol oradan arkadaşlıktan bakabilirsiniz.
Buraya geldim.
Bak kilimi işte lütfen çalma.
Adam nerede? İşaret et.
Arkadaşlar, oynarken çok ses yapamıyorum çünkü onlarla sesten anlamıyorum hem de dikkatim dağılıyor.
Oha ya. Oğlum burada şey var.
Bende MG var.
Ne?
Oğlum burada şey var lan. Ay
Ne?
Adam geldi.
şey diyorum, ne alakası var?
Tamam.
Hareket geldi.
Abo.
Hareket geldi. Adam geldi.
Ah, şurada şurada şurada.
Ay ben
Hayır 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 hayır, onu öldüm. O benim, o benim, o benim, o benim, o benim, o benim. Öldürdüm tamam ben.
Hayır.
Kilimi çalmayın.
Oğlum burada şey var.
Asist yapalım.
Buradaki ne oldu?
Adam geldi evet. Abi canım bir, canım bir.
Senin mi?
Evet, beni koru gel.
Ben de mermim bitti.
Robot şeyini
Devam ediyor arkadaşlar.
Oha lan.
4 numara öldü. 4 numara olduğu yere geç.
4 numara öldüren bizi.
Hayvan arkadaşlar. Domates çorbası. Domates çorbası.
Adam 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 geldi.
Domates çorbası. Domates çorbası ya.
Domates çorbası ne alakası var oğlum?
Gelsin de öleceğim ben.
Ya öldüm ya. O abi çok iyi oynuyor.
İntikam alacağım dur.
Tamam ama çok iyi oynuyor. Dikkat edin.
İntikam alma görevimi tamamlayacağım.
Niye intikam alıyor? Ha, görev var ya.
Oğlum burada bot şey var lan.
Tamam. Ben George atlıyorum.
Abi be, abi be. Bunu var ya ölmeseydim intikam alma görevimi alıyordum ya.
<coughs> Ben George atlıyorum. Öldü.
Bana bıçak attı.
Ne?
Adı ne? Adı ne?
13 bitli.
13 bitli.
<coughs>
Dur nerede gözüküyordu?
Ben onu öldüreceğim 13 bitli.
27. 27. Adı ne? Nerede?
13 bitli.
13 bitli tamam.
Evet. Bildir sen onu. Niye bildiriyorsun ki?
Oğlum o var ya bıçak attı bana, onu öldüreceğim.
Ben de onu intikamını alır mı kardeş ben onu?
Hile desem banlasam bir şey olur mu?
De bir şey olmaz ki.
Ama oğlum boş öne desem ben banlanırım.
Niye sen banlanıyorsun? Sadece kabul edilmez. Çok bir şey olmaz ki.
Ve banlanır. <laughs>
Ya, suç yani hile kullanıyorsa banlanır yani. PUBG Mobile'de anlaşılır öyle şey oldu.
Ben 24 var ama bende kar 98 var.
Ümit ya. Aa,
Aa ben de yok ya J Berton.
Bende var, bende var.
Uzay köprüsü mü?
Hayır, evet.
Abi bana doğru gelsenize ya.
Oha burada 3 tane kask var ama. Kask.
Evet arkadaşlar. Kim o? Kim o? Geliyorum dur.
Ne? Aa, benim.
Geliyorum dur.
Yok yok, ben palattım.
Vallahi hiç sevmiyorum ben.
De tamam, deniz içine molotof atsam ne olur? <laughs> Deniz içinde molotof attım. Ne oldu? Bakalım içine bakalım.
Molotov mu attın?
Oha, içinde yanıyor. Ben yanar mıyım peki? <gasps> Yanıyorum ben, yanıyorum.
Abartma.
Ben yanıyorum. Vallahi yanıyorum.
Abartma lan.
Deniz içinde yanıyorum. Ya
Bu nasıl bir hile ama?
böyle şey mi olur?
Atsana bir molotofun varsa. Ya da bomba.
Lan sen nereye buraya geldin? <coughs> Sende var mı uzay köprüsü?
Yok.
Ben sizin oraya geliyorum.
Şey kurmam. Yok bende.
Ben de var ama sizin orada kuracağım.
Abo. Tamam gel buraya o zaman arabayla.
Arabayla gelemem. Şeyle geliyorum.
Abi şu sarı şeyler ne? Oraya gidelim gel.
Limit ya.
Siz Pochinki'ye mi gittiniz?
Şurada sarı şeyler var, gel.
Pochinki. Ananı
Oha.
Giray çatış Giray.
Ben buraya koydum
Yemin et.
Havuzda.
zaten.
Ya vurma, kilimi çalma ya. Neyse olsun.
Adamlar da içeride.
Vurdum ben birisini.
Ama ben buraya koyuyorum. Sizin yanına gelin.
Arkadaşlar çok büyük bir çatışma oldu.
Çok büyük değil yani işte. Büyük denilir. Aa, uzay köprüsü, uzay köprüsü, uzay köprüsü biz bulduk, biz bulduk. Oh çok iyi.
Dur diğerinde varsa benim, diğerinde varsa benim.
Ben kurayım, ben kurayım, ben kurayım.
Ben kurdum uzağı.
Yan yana koyma ama bak.
Var mı? Yok.
Bak beni koru. Biz bunu ilk geldiğinde bunu şey sanıyorduk. Adam çağırma şeyi sanıyorduk hatta, biliyor musun?
Helal.
O fişek atıldı.
Hayır.
Şuna bak. Şurada bir yerde. Ne? Kim sıktı?
Abi de Megatron buraya geliyor.
Abi. Optimus Prime.
Aa fişek orada, fişek orada.
Prime hala nefes alıyor, ne acı. Yok kardeş, bize gelmedi.
Oğlum biz de gelmez. Nereye geliyor?
Kime geldi bize? Şurada şurada şurada.
Aa yok ya. Ha geliyor.
Abi şuraya geliyor, şuraya.
M416, M24 varsa benim.
Abi şuraya git. Abi Megatron var şurada.
Ne?
Burada insanlar var.
Oha lan ters durdu. Anasını satayım. Lan araba geldi.
Sen alırsın onları ya.
Aldım valla. Çok teşekkür ederim.
O Optimus Prime var burada. Gitsem bir şey olur mu Optimus Prime'a?
Optimus Prime yok oğlum uzaklarda.
Burada burada, benim yanımda şu anda Optimus Prime.
Hani?
Oğlum sen ne ara gittin Optimus Prime oraya? Aa! Optimus Prime alsa benim olsun mu?
Oğlum. Neden böyle bir şey yapıyorsun?
Sen sıkarsın şeye Megatron'a. Ne?
Oğlum sen sık ya.
Ben sıkamam oğlum.
O neden? M249 var oğlum sende.
M249.
Ha yok ki sende.
M910 AK var da oğlum. Ben nasıl sıkacağım?
Oğlum sıkarsın.
Sen o zaman Megatron'a Optimus Prime'i al sen, ben de arabayla arkandan geliyorum. İneyim orada mora sıkayım.
Tamam çok iyi olur o zaman. Tamam o zaman köprü işareti bir tane daha buldum. Artık durmuyor ki ama.
İyi.
Birlikte savaş.
Dur oğlum bana.
Your courage inspires us all.
İki numara gelmiyor oğlum. Diğer tarafta mıydın oğlum? Dur.
Ben geliyorum.
Aa adam var, dur adamı bulup geliyorum.
Roll for freedom.
Özgür için hücum.
Dur lan.
Ben Optimus Prime.
Vay Optimus Prime. Dur geliyorum. Morun oraya gidelim morun.
Tamam bir dakika daha oğlum mor bizi hiç alamaz var ya. Mor hiçbir şey yapamaz bize.
Sen mor, ben mora sıkarım. Ama oğlum fazla mermi o doğru lan, Uzi'yi de adam için kullanırım.
Tamam.
Hadi git.
Hadi gel.
Mora işaret at haritadan.
Ben tamam ben biliyorum zaten nerede olduğunu.
Geliyorum.
Hop.
Optimus mor ananı satayım.
Ya boş ver boş ver adamı.
Oğlum adamlar şu an sıkıyor bana.
Dur.
Sen bekle.
Nerede lan o?
Adamı gördün mü?
Tamam gel öldü o gel.
Öldü mü?
Lan enerji yeniliyor.
Kim?
Hayır ya.
Kim?
Savaştan çıktı enerji yeniliyor.
Kim yeniliyor?
Optimus Prime'ın şeyi.
Ne yeniliyor oğlum?
Energon bilmiyor musun?
Aa Energon.
Hani böyle.
Uy.
Bak bu. Bak bu var ya. Onu eğer o energon biterse şey olur. Hep arabada kalır.
Evet.
Gördüm. Gördüm çabuk. Gelsene çabuk hadi.
Gördüm gördüm. Ama dur sen.
Ben seni bekliyorum hadi.
Ben bekle. Çünkü benim motora sıkıyor.
Ben Optimus.
Megatron değil amına.
Ben kim yok? Kim bize saldırıyormuş lan?
Lan manyak. Arabayı patlatma.
Canı kaç arabanın? Oha o kadar gitti mi?
Evet lan. Arabanın canı
Geliyor. Hop buraya doğru geliyor. Tamam çok iyi.
geliyor mu? Tamam geliyor.
Geliyor. Kaçıyor kaçıyor.
Ananı satayım.
Boş ver. Zaten odamızda.
Ananı satayım. Let's go.
O lan lan lan. Ananı satayım yanlışlıkla çıktım. Gel.
Mora gidelim mora. Kaçıyor ona gidelim.
Kaçıyor işte onu diyorum.
Kaç lan. Megatron. Ananı çarpacağım.
Gel gel.
Abi Nitro ile gelsene. Nitro, Nitro.
Abi dur, ben öldüm alırım.
Ne oldu oğlum?
Şimdi
Ha, geldi geldi, burada burada burada.
gördüm.
Savaş. Gel lan buraya, geldim. Yapılan Megatron sinyal tespit edildi.
Megatron signal detected.
Sinyal tespit edildi. Ben Megatron gel lan, geliyorum. Savaş. Çok iyi tamam.
Megatron, Optimus Prime.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Abi beni beklemen lazım. Beni beklemen lazım.
Ben de geliyorum.
Bak çocuk. Kaçma lan.
Kaçıyor muyum?
Kaçıyor mal.
Bak adam var. Bir dakika bu adamı seçeyim.
Korkuyor işte. Ona öldür seni ya. <clears throat> İnşallah ölmezsin. Savaş.
Geldim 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 geldim. Koş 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 koş.
Ben Optimus Prime.
This ends now.
Savaş savaş hadi.
Geliyorum.
Sık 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 lan, sıksana.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Sen vur Optimus Prime'a. Ay ay Megatron'a.
Abi bana sıkar o zaman.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ben de geliyorum. Yavaş yavaş.
Abi gel.
Sık sık sık.
Sıkıyorum sıkıyorum. Nerede yeniler?
Ulan bak. Canım az kaldı, canım az kaldı. Nerede? Optimus Prime nerede? Megatron, Megatron. Megatron.
Yeah! Öldür öldür öldür.
Sonlandır. Abi şu adamı öldür.
Abi dürbün kapandı. Sonlandırmana gerek yok, adamı öldürecek.
Tamam zaten adamı vuracağım.
Etkinleştirmesinler ha.
Yeah!
Etkinleştireyim mi?
Hayır, hayır, etkileştirme.
Tamam gel.
Etkileştirme.
Zaten.
Sonlandır diyeceğim oğlum.
Anne satayım. Abi gel abi gel abi gel.
Ananı avradın, ananı avradın, ananı satayım.
Megatron.
Çok kötü oldu. İnşallah ben de ölmem amin.
Çabuk gel çabuk gel. Abi gel gel. Megatron'la gel. Megatron'la gel. Yes.
Abi oldum oldum. Yanında birisi var mı?
Yo.
Tamam geliyorum.
Gel lan beni kurtar.
Dur seni kurtaracağım. Dur şunu bitireyim. Sonlandır. Yeah, yeah. Bitireceğim.
Optimus Prime.
Kazandım.
Şimdi ben bineceğim, tamam mı?
Tamam. Bu sefer ben de seni... Aa, oğlum. Nasıl satayım?
Geldim lan. Hadi. Hadi. Hadi hadi.
Abi oğlum. Böyle işi yapayım ya.
Biz de öyle video çekiyoruz.
Ne?
Aa.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Asla sizi unuttum. Optimus Prime'la şey Megatron savaştı ya, sizi unutmuştum, özür dilerim. Dur Optimus Prime'e sen bin de.
Ne bak?
Dur şuradaki adamı öldürek. Bak şurada adam vardı az önce. Hani öldürdüğüm o şişti adam. Nerede o?
Enerji alıyoruz.
O adam nerede, hani öldürdüm ya.
Egor'un az kaldı zaten ya.
Ne?
Egor'un bitmeden tuzak kurak mı lan?
Ha bak ölmüş adam burada. Ana bakayım. Ah be buradaki. Ah bak. Bu adam şeydi. Oğlum üzüldüm lan adama.
Niye?
Uzak köprüsü işareti varmış. Daha almamıştı. Daha kurmamıştı. Üzüldüm lan adama. Bir de birisinden çalmış. Biz de birisinden çaldık ki. Oğlum şu silah.
Gizli oda anahtarı varmış o sırada adam.
Yemin et.
Yok ki.
Oğlum Yusuf, o da anahtarını almaya gidelim mi?
Gidek. Nerede ki?
Abi sen ne yapıyorsun orada ha?
Lan bize gelsene.
Abi ya Egoron yenileniyor diyor. Ne bu Egoron?
Abi boş ver sen. Onu söyleyemiyoruz maalesef. De videodayız. O enerji işte ya. Güç. Optimus Prime kim aldı?
Ben.
Ha.
Bilmiyorum.
Sen de mi Optimus Prime?
Evet.
Ha doğru, Megatron. Ya Megatron ne? Pro babayı. Pro babayı.
Adam geliyor. Geliyor.
Lan nereye gittin sen? Bizden 50 bin metre uzaklaşmışsın. Ben Pro babayı geldim. Pro babayı.
Adam nerede ama?
Baba. Baba bizde, şöhret bizde.
Geleyim mi? Geleyim mi?
Çünkü gelmen lazım canım benim. Şöhret bizde, adam bize, canı sıfır bizde.
70 TL var, vereyim mi?
Yemin et.
Benim de 17. Benim de 17.
Ver ver ver, 77, benden 55 var, fişek alırız. Çabuk hadi çabuk ver.
Bende de 17 var.
Al.
Tamam.
Marketi dur işaretliyorum.
Hadi gel. Adam boş ver gel.
Marketi işaretledim.
Tamam.
Gelin dönüşmüyorum. Dönüşüm mü? İşaret.
Dönüş dönüş. Anan ağlasın.
Adam var.
Anan ağlasın.
Gel gel gelin gelin gelin. Gelin.
Dur adamı öldüreceğim.
Dur. Dönüş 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 hemen. Dönüş hemen.
Canım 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 canım. Mükemmel canım. Ben Optimus Prime. Neden böyle diyorsun? Para bizde, şöhret Bize.
Tamam. Para bize.
Dur, dönüş dönüş dönüş. Abi mermi yok. Bir de 2 dakika alıp geliyorum.
Abi bekle beni.
Abi 2 dakika beklersene. Mermim yok ya.
Optimus Prime girdi bu arada.
Geldim.
Optimus Prime'ı bir de dönüştürebilir miyim?
Bir gitsene. Olmuyor olmuyor. Ya abi ne yapıyorsun? Bir canım basamadım ya. Oha. 7 tane.
Abi dönüşüyorum dönüşüyorum.
Hayır. Dönüş dönüş dönüş. Aa, öldürdüler beni. Canım kaç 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 kaç. Ya abi. Abo abo abo. Hayır.
Arkadaşlar ya. Ona benim 4 numarada bu diyor.
Abi kaç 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 kaç.
Bize ne?
Kaç.
Kaç sen kaç.
Çünkü oğlum arabaları var.
Hayır ya, neyse olsun. Abi 4 kişi bir anda görünce korktum ya. Bir de üstümüze doğru <laughs> geliyorlar ya. Yandan bir çarptılar, ben sıkmaya çalıştım. Sen 600 var söylemiştim ama.
Ne diyorsun ha?
Ne?
Ne diyorsun? Hadi 2 saniyelik yazarım kaldı. 8, 7, 6, 5. Burada hayır, burada dönüşemem. Hayır.
Ben 4 numarayı.
Dur lan, bunun drift atabilir miyim?
Ne? Atıyor da. Arkadaşlar sizi unuttum için de özür dilerim.
Optimus Prime. Ne?
Şu oyundayız ya, ondan dolayı sizi yapamıyorum. Şey dedim, videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar şarjım bitiyor da kapatmam lazım. Sonra öbürkü bölümü de devam ettireceğim böyle. Arkadaşlarla beraber. Hadi görüşürüz, bay bay.